Sağlık turizminde başarısız kliniklerin ortak özelliklerinden biri olan içerik zayıflığı konusundan bahsedeceğiz. İçerik zayıflığı günümüzde kliniklerin en büyük problemlerinden bir tanesi. İçeriği zayıf olan kliniklerin maalesef reklam bütçeleri ne olursa olsun çok da fazla başarıya ulaştığını görememekteyiz. Bunun sebeplerinden bir tanesi şu. İçeriğinizin sadece fotoğraflardan oluşması, yeterli seviyede olmaması maalesef müşteri tarafında ciddi bir güven kaybına sebep olmakta. Şu açıdan bakalım. Bugün bir hasta İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da veya başka bir ülkede sizin reklamınızı gördüğünde, örneğin saç ekim konusunda bir hizmet verdiğinizi varsayalım veya rinoplasti veya obezite cerrahisi gibi. Reklamınızı gördü ve Instagram profilinize girdi veya Facebook sayfanıza girdi, internet sitenize veya YouTube sayfanıza. Burada kendi talebiyle veya kendi sorunuyla ilgili sizin onlarca çözülmüş sorunu videolarla ispatlanmış halde sunmadıysanız çok daha fazla o kişinin ben sizin müşteriniz olacağını zannetmiyorum. Eğer ben bugün saç ekim yaptırmak istiyorsam, ki muhtemelen bir süre sonra ihtiyacım olacak. Saç ekim yaptırmak istiyorsam ben reklamını görmüş olduğum firmada sayfasına girdiğimde onlarca insanın saçını ektirmiş ve sonrasında da gerçekten saçları çıkmış halde sonuçları görmek isterim ve buna ikna olmalıyım. Veya bir obezite hastası sizin sayfanıza girip eğer onlarca obezite sorunu yaşayan ve sonrasında da bu sorundan kurtulmuş olan hasta videoları görmediyse, bu hastalarla ilgili gerçek deneyimleri görmediyse zaten sizi tercih etme şansı çok da fazla yok. Peki bu durumda ne yapacağız? Maalesef başarısız kliniklerin en büyük problemlerine baktığımızda bu konuyla ilgili yapacaklarının ne olduğunu bilmemeleri. Aslında burada bir tane bir personel alacaksınız. Çok basit bir şekilde bir cep telefonu vereceksiniz bu kişiye. Gelen bütün hastaların bütün süreçlerini, yani kliniğinize giriş aşamasından, doktorla tanışmasından, size neden tercih ettiğiyle ilgili kısa bir röportajdan işlemin sonrasına kadarki bütün süreci ve hatta sonrasında da kendisinden 3-4 ay sonrasında bir video ya da bir fotoğraf temin ederek işlemin nasıl başarılı olduğunu videolarla göstermeniz gerekir. Burada sonrasındaki o 4-5 ay sonrasındaki alınacak olan fotoğraf var ya, işte bu süreçte beklerken bizim o hastanın birinci aşamada biz bir hastadan iki tane video çıkartacağız. Birinci video formatı aslında hastaneden girişi, bizi neden tercih ettiği, tercih etmesiyle ilgili düşünceleri, doktorun kendisine kısa bir brief verirkenki videosu ve operasyona girerken ve operasyondan çıkmışkenki video formatı. Çünkü operasyon örneğin saat 1'de yapıldığını varsayalım, öğlen 1'de. Kendisine saat 4'te yürüyüş yapmaya kalktığında kendisine bak sen 2 saat önce ameliyat olmuş, şimdi artık yürüyorsun, herhangi bir ağrın sızın var mı şeklinde bir soru sorularak aslında bakın işte ameliyat oluyorsunuz fakat birkaç saat sonra yürümeye başlıyorsunuz ve gayet iyi sonuçlar alıyorsunuz şeklinde bir imajı da aslında bunu insanlara verdiğimizde, ya işte ameliyat yarım saat bir saat sürüyor, bak 2 saat sonra yürümeye başlıyorum, gayet iyi görünüyor ameliyat olanlar, ben bu insanlardan korkmadan gidip bu ameliyatı olabilirim imajını vermemiz gerekir. Bu format çok önemli bir format. Saç ekim sektöründe de öyle, estetikte de öyle, gözde, dişte, Bütün formatları bu şekilde oluşturup çok ciddi bir kontente sahip olmamız lazım. Neden biliyor musunuz? Artık sosyal medya hesapları, sosyal medya hesabı değil, internet sitesi internet sitesi değil, YouTube kanalı YouTube kanalı değil. Artık bunlar müşterinin bize ulaşabileceği, bizim müşteriye ulaşabileceğimiz en önemli kanallar. Bugün Türkiye'deki bir klinik nasıl müşteri bulacak? Almanya'dan, İngiltere'den, Fransa'dan. Yani gidip oraya 50 anı mı dağıtacağız? Yapacağımız tek şey bu insanların kullandığı platformları içinde olmak ve burada güçlü olmak. İşte Facebook'umuz, Instagram'ımız, web sitemiz, YouTube'umuz çok güçlü olmalı. Bugün beni arar bir klinik ve sektörün en önde gelen kliniklerine örnek verir. Ben şu olmak istiyorum, bu olmak istiyorum. Peki şimdi o olmak istediğini düşündüğün, o hedefe koyduğun kliniğin, yani başarmış olan kliniğin, hastanenin veya doktorun content sayısına bakıyorum. Kaç tane içerik üretmiş? 10.000 tane içerik var. 5.000 tane içerik var. Muhteşem içerikler üretilmiş. Bunlarla ilgili personele istihdam edilmiş, doktorla ilgili videolar çekilmiş, fotoğraflar çekilmiş. Ciddi anlamda bir yatırım ve emek verilmiş. Senin hesabına bakıyorum. Orada 30 tane, 50 tane fotoğraf var. Yani senin o ulaşmaya çalıştığın hedefe ulaşmak için bir yol haritanın olması lazım. Ben bir personel alacağım. Ayda 100 tane, 150 tane video içerik üreteceğim. Bunlarla ilgili bu kontentleri hem web siteme hem YouTube kanalıma hem sosyal medya hesaplarıma yükleyeceğim ve hesaplarımı güçlendireceğim. Yol haritasını eğer kurmazsanız zaten hem reklam maliyetleriniz çok yüksek olacak hem de müşteri ikna süreciniz çok da fazla başarıya ulaşmayacaktır. Bugün ben Instagram sayfasına ayda 100-150 tane içerik yükleyip de başarısız olan hiçbir klinik görmedim, biliyor musunuz? Hiç. Yani ben ayda 150 tane video içerik üretiyorum. Bunların hepsini Facebook, Instagram hesabıma yüklüyorum. YouTube'da işte her ay 50 tane 60 tane video yüklüyorum. Bunlarla ilgili reklam çalışmaları yapıyorum ama başarısızım diyen kimseyle karşılaşmadım. Tam tersi, ben ayda 150 tane video içerik üretiyorum. Üretmeye başlamadan önce ayda aldığım hasta sayısı, örnek veriyorum, %10'du. Şu anda %60-%70'lere çıkan gördüğüm onlarca kliniğimiz var. Bu insanlar bunları neden yapıyorlar? Bir hasta sizin hesabınıza girdiği zaman eğer gerçekten ikna olmazsa siz isterseniz bu hizmeti bedavaya verin. Hiçbir şey ifade etmeyecek. Burada yapmamız gereken en önemli şey, biz nerede hata yapıyoruz? En büyük hata içerik oluşturmuyorsunuz. İçeriğin işte sadece bir video olduğunu ve bunun çok da önemli olmadığını düşünmek büyük bir hata. Siz çok iyi bir doktor olabilirsiniz, çok iyi bir klinik olabilirsiniz. Fayanslarınız çok güzel olabilir, kliniğiniz harika olabilir ama bu gelen hasta için çok da önemli olmayacak. Siz ne kadar başarılısınız, kaç hastayı tedavi ettiniz? Yani bugün aynı operasyonu yapan işte 10 tane operasyon yapmış kişiyi mi tercih edersiniz? Yoksa yüzlerce operasyon yapmış ve operasyonları da videolarla insanları ispatlamış bir kişiyi mi tercih edersiniz? Siz burada ayakkabı almıyorsunuz ya da çanta almıyorsunuz. Siz burada kendi hayatınızı emanet ediyorsunuz ve hayattan daha değerli hiçbir şey yok. Arada fiyat farkı olabilir, hiç problem yok. Ben 3 lira fazla vereyim ama hayatımı insanlara emanet ediyorsunuz. Bugün diş bile Ki baktığınız zaman aslında bir ameliyat değildir diş. Fakat bugün bir implant tedavisi ne kadar zordur baktığınızda. Saç ekimi, estetik, obezite cerrahisi, onkoloji vesaire, bunlar bu sektör hakikaten çok zor alanlar ve insanların ürkerek yaptırmaya çalıştığı şeyler. Çünkü çok fazla şehir efsaneleri var. İşte benim çok az içeriğim var ama çok fazla müşteri kazanıyorum. Yalan, yok öyle bir şey. Ben görmedim şu ana kadar bu konuda başaran kimseyi. Gerçekten çok fazla içerik üreten, bunlarla ilgili personeller alan, bu personellere yatırım yapan insanlar sadece başarılı olabilirler. Sağlık sektörü size milli piyangonun çıkması, sayısal lotonun çıkması gibi bir şey değil. Kolay para yok sağlık sektöründe. Sağlık sektörü gerçekten, hele hele sağlık turizminde çok kısa sürede ben başarıya ulaşayım, birkaç ayda ulaşayım, video içerik üretmeme gerek yok, 3-5 tane fotoğraf atarım, reklamı basarım ve para kazanırım. Böyle bir şey olmayacak. Mümkün değil. Gerçekten çok çaba sarf etmek gerekecek. Doktorlarla ilgili çok fazla röportajlarımız olması lazım. Kliniğimizde doktorlarımızı iyi sunmamız gerekir. Yaptığımız tedavilerimizi iyi sunmamız gerekir. Kendimizi çok fazla sunmadığımız takdirde, çok fazla insanların gözüne sokmadığımız takdirde asla ve asla İnsanlar sizi tercih etmeyeceklerdir. Ciddi reklam bütçeleri dönüyor sağlık sektöründe. Az değil yani, bugün standart bir firmanın reklam bütçesinde belki de 10 katı 20 katı reklam bütçeleri harcamak gerekiyor. Bugün siz kendi mahallenizi ya da bulunmuş olduğunuz ile reklam vermiyorsunuz ki. Siz İstanbul'dasınız, Londra'ya reklam çıkıyorsunuz, İngiltere'ye reklam çıkıyorsunuz. İşte Fransa'ya reklam çıkıyorsunuz. Dediğiniz yerler birer mahalle değil, birer ülke, milyonlarca insanın olduğu bir ülke ve bu insanlar neden bir ülkeden başka bir ülkeye gidip kendilerini emanet etsinler? Bunun cevabını bir kere verebiliyor olmamız lazım. Bunun cevabını siz veremezsiniz. Sizin kontentiniz verecek. Sizin YouTube sayfanız verecek, internet siteniz verecek, Facebook, Instagram sayfanız verecek. Zaten başka mecra da yok. Yani Facebook, Instagram, Google, yani dolayısıyla web sitemiz ve YouTube kanalımızın dışında TikTok'lar, Telegram'lar vesaireler, bunlar da müşteri yok. 4 tane platform var. Bu platformlarda ne kadar güçlüysek o kadar biz başarılı olacağız, o kadar fazla hasta gelecek. Artık bazı kliniklerimizin bunu ciddiye alması gerektiğini düşünüyorum. Kendi dijital içerik üreticisi yok ama işte ben bu konuda başarılı olacağım. Olamayacaksın. İstediğin kadar iyi bir doktor ol. Hiç problem yok. İnsanların senin iyi doktorluğunu insanlara ispatlamadığın sürece asla başarılı olma şansın yok. Bu ispat da video içeriklerle. Bakın fotoğraf bile demiyorum artık. Video içerikler. Fotoğraf bu işin %20'si, %30'u seviyesine kadar düşmüş durumda. Bugün bakın bütün sosyal medya platformlarının hepsi video içeriğe döndüler. Neden? Çünkü hiç kimse fotoğrafa bakmıyor. Herkes video izlemenin peşinde. Dolayısıyla biz insanlar neyin peşindeyse işte o olmalıyız. Yani bizi tercih etmeliyiz. Siz şu anda bu videoyu neden seyrediyorsunuz mesela? Ben bir fotoğraf koyabilirdim, değil mi? Sosyal medyada. Bu söyleyeceklerimin hepsini de o fotoğrafın altına yazabilirdim de. Problem olmazdı. Ama siz eğer bu videoyu seyrediyorsanız bir video içerik izleyicisiniz. Yani herkes aslında video içerik izleyicisi. YouTube izlenmesi televizyondan daha fazla baktığınızda. Çok fazla seyrediliyor. Milyarlarca insan YouTube seyrediyor. Instagram'da insanlar Reels'ta, Story'lerde sürekli video seyrediyorlar. Facebook'ta sadece insanlar video seyrediyorlar. Bugün el değiştiren, biliyorsunuz Twitter el değiştirdi. Şu anda video platformuna dönüyor.
Ki onu da önümüzdeki süreçte eğer yeterli seviyeye gelirse, tabii metin bazlı olan bir platform, yeterli seviyeye gelirse onu da kullanmaya başlayacağız. Dolayısıyla videoları çok fazla önemsemenizi tavsiye ederim. TikTok'u da ben TikTok'a çok fazla reklam çıkmıyorum çünkü çıktığım dönemler çok fazla verim alamadım ama içeriklerimizi TikTok'a da yükleyip onun zaman içerisinde kullanıcı yaş ortalaması yükseldikçe oradaki trendi kaçırmamamız gerektiğine inanıyorum. Evet, şu anda TikTok'ta ciddi bir potansiyeli var ama kullanıcı yaş aralığı 15, 16, 13 o seviyede. Yani şu anda 25-30 yaş gibi ya da 22 ve üzerindeki gibi bizim potansiyel müşteri kitlemiz şu anda maalesef TikTok'ta çok fazla yok. Siz bakmayın öyle amcalar, dayıların orada videolar çektiğine. Bunların önemi yok. Kimler izliyor? Yani Facebook'un ve Instagram'ın yaş ortalaması çok geniş. Google arama kullanan kitle çok geniş. İnternet sitesi trafiğini çok fazla insan kullanıyor. YouTube'u zaten neredeyse tüm dünya çok fazla kullanıyor. TikTok'a da bence videolarınızı yüklemeye başlayın. Yani bugün Instagram'da ne kadar videonuz varsa tamamını TikTok'a da atmanızı tavsiye ederim. Burada da güçlü olalım. Oraya para harcamayalım ama orada olalım ve orada da güçlü olalım. Biz her yerde bu işe bütünsel yaklaşmamız lazım. İşte sadece Google reklamı vererek başarılı olamayız. Sadece Facebook reklamı vererek başarılı olamayız. Sadece Instagram, sadece web site olamayacağız. Bütünsel yaklaşmak mantığı. Biz insanların bulunduğu her mecrada olmak zorundayız ve bu mecralara yatırım yapmalıyız. Yatırım yapmak sadece para harcamak değil, düzenli bir şekilde içerik üretmek. Çünkü yatırımın en büyüğü o içeriği oraya ulaştırmak. Son tahlilde bütün bu platformda içerik platformları. Şimdi siz Instagram'a girdiniz, bir tane video yok. Hemen çıkacaksınız değil mi? Ya da Facebook'ta içerik yok. Boş bir sayfadan oluşacak. Biz ne seyrediyoruz? İçerik üreten insanların üretmiş oldukları içerikleri seyrediyoruz. Dolayısıyla sizler bir klinik olarak çok doğru ve yoğun bir şekilde içerik ürettiğiniz takdirde insanlar sizi takip edecekler, insanlar size güvenecekler. Güvendikleri insanlardan da satın alım yapacaklar. Neden influencer reklamcılığı vardır mesela? Bir ünlü kalkar der ki işte ben şu ayakkabıyı kullanıyorum. Neden markalar ünlülere para verirler? Oradan bakalım, çünkü güvenir insanlar ünlülere. Hatta her yıl ya da her 3 ayda bir çıkar işte 2022'nin en güvenilir 10 ismi çıkar mesela. Görürsünüz bunları. Bunun sebebi şu: ünlüler çok fazla insanların göz önünde olan insanlar oldukları için insanlar çok sık karşılaştıkları, çok fazla gördükleri insanlara daha fazla güvenirler. İşte biz burada kendi ünümüzü kendimiz oluşturmamız lazım. İnsanlara sürekli kendimizi göstereceğiz. İnsanlara daha güvenilir olacağız. Kendimizi göstermemizin tek yolu da video içerik üretmek. Türkiye şu anda sağlık turizmi ilk 5'e daha yeni girdi. Bakın oyun daha yeni başlıyor. Daha taşlar çok fazla yer değiştirecek. Daha kartlar çok fazla dağılacak. Çok büyük firmalar giriyor sektörün içerisine. Çok büyük hastaneler grupları sağlık turizmi içerisine giriyor. Ve sadece çok küçük bir kısmı sadece başarılı olabiliyorlar. Çok kısa bir süre önce bir hastaneler grubuyla görüşürken günde ortalama 200 civarında hastanın girmiş olduğu bir hastanede günde bir video üretildiğini görmüş, şoka girmiştim ve bununla ilgili 4 eleman çalışıyordu mesela. Tüm sistemi değiştirmek zorunda kaldık. Şu anda günde 40-50 tane video yükleniyor hesaplara.
Ve şu anda bile çok kısa bir süre olmasına rağmen bile şu anda müşteri talebi yaklaşık olarak 10 katı 15 katı civarına kadar hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi bunu sağlayan şey ben değilim ya da işte bir başkası değil. Video içerik üreten kişilerin gerçekten elini taşın altına koyması, ciddi bir şekilde yoğun bir şekilde video içerik üretmesi ve bunları sosyal medya platformu YouTube'da yüklenmesi ve insanların artık kendimizi göstermemiz. Bakın şöyle bir şey bahsedeyim size. Bugün belli başlı içecek markaları var. Coca-Cola'dır, Pepsi'dir vesairedir. Bunları bilmeyen var mı dünyada? Herkes biliyor değil mi? Yani bugün 10 yaşındaki çocuk da 5 yaşındaki çocuk Coca-Cola'yı bilir. Ama hala dünyadaki bütün ülkelerin kendi kültürel yapılarına göre sürekli reklam verir. İşte Instagram'da verir, Facebook'ta verir, televizyonda verir, YouTube'da verir. Neden? Ne kadar görünür olursanız o kadar akılda kalırsınız. Ne kadar akılda kalırsanız insanlar o kadar satın alır. Televizyonculuk mantığından bahsedelim. Bir gofret üretirseniz, ürettiğiniz gofreti televizyonda herhangi bir dizinin içerisinde gösterirsiniz veya artık ürün yerleştirme var. İşte oyuncu kalkar, karnım acıktı der, o gofreti alır, yavaşça keser. O keserken siz o gofreti görürsünüz, onu yer ve harika der. Harika dedikten sonra siz o markette o ürünü gördüğünüzde onu satın alırsınız. İşte biz bu sistemin tamamı aslında reklamcılığın temelini oluşturuyor. İlk önce sunarsınız, sunmuş olduğunuzu insanlar görürler ve benimserler ve sonra satın alırlar. Siz bir şey sunmadan, siz o kendi içeriğinizi, kendi kontentinizi, yani kendi ürününüzü insanlara sunmadan ve göstermeden o insanların bunu satın almasını beklememeniz lazım. İşin özeti bu. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.